Şaşırtmalı soruyu sorduğunuz gibi geldi. E, tabii ki hayır. En zor sorulardan birini sordun. <laughs> E, tabii yeşillik biliyorsunuz. E, marul, maydanoz. <laughs>
Plancı seni, plancı seni.
Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, çok teşekkürler. Sizinle beş soruda beş cevap serimize başlamak istiyoruz. Cevaplar için birer dakikanız var. Hazırsanız ilk sorumuzla başlıyoruz.
Buyurun.
Hocam hep sorarlar da biz çaylaklar da cevap veremeyiz ya. Siz bu soruya nasıl cevap veriyorsunuz merak ediyoruz. Planlama nedir?
Planlama nedir diye sorarak e, aslında e, en başta e, en basit şekilde en zor soruyu sormuş oldunuz. Planlama, kent ve bölge planlama mesleğinin de e, temelini oluşturan kavramlardan bir tanesi. Bana göre e, geçmiş, bugün ve gelecek arasındaki bağlantıyı sağlayan e, önemli meslek alanlarından ve disiplinlerden bir tanesi. Planlama dediğimiz zaman biz insanı, doğayı, çevreyi ve dünyayı ele almak zorundayız, düşünmek zorundayız. İşin içerisinde sosyal yapı, ekonomik yapı, politika, e, idari yapı, yasal yapı, teknoloji, çevre her şey var. Dolayısıyla planlama dediğimiz zaman biz sadece kent ve bölgedeki mekanları değil, aynı zamanda burada yaşayan insanları, toplumları ve yaşam ortamlarını geleceğe yönelik olarak planlamaya çalışırız.
Biz çaylaklar hocam kısaca anlattığınız için teşekkür ederiz. İkinci sorumuza geçiyoruz hocam hazırsanız.
Tabii ki.
Şehir ve kent aynı şey midir?
Hmm, yine en zor sorulardan birini sordun. Şehir ve kent aslında dilimizde çok e, kullansak bile, aynı şekilde kullansak bile iki ayrı e, kavram. Etimolojik olarak da epistemolojik olarak da iki ayrı kavram. E, bir kere şehir e, kökensel bak, baktığımız zaman Osmanlıca e, bir Arapçadan gelmiş Osmanlıca bir kelime. Kent ise Öztürkçe kullanılan bir kavram. Ama e, mesleki ya da disipliner açıdan baktığımız zaman da şehir ve kent ayrışmasını e, planlama nesnesi olarak ayrıştırmamız gerekir. Şehir sosyal bir nesnedir. E, dolayısıyla planlanması zor bir e, şeye dönüşür. Ama kent bir kabuktur, planlanabilir bir şeydir. O yüzden şehir planlaması yerine belki kent planlaması kavramıyla düşündüğümüz zaman şehir yerine kenti kullanmak mesleki olarak daha doğru diyebilirim. Daha doğrudur diyebilirim.
Teşekkür ederiz hocam.
Hocam son zamanlarda her yerde S M P diye bir kısaltma görüyoruz.
Hı.
Bizim çaylaklar buna serbest mekansal planlama diye açılım yapıyorlar. S M P bu mu hocam?
E, tabii ki hayır. E, S M P'deki S e, harfi aslında serbest demek değil. Bunu serbest mesleğe çağrışım yaparak herhalde soruyorsunuz. Ama e, strateji, strateji kelimesinden gelen stratejik mekansal planlama. Burada kavram son dönemde e, bütün dünyada neredeyse kentlerde e, kentin planlanması için e, son dönemli ekollerden bir tanesi, aslında paradigmalardan bir tanesi de diyebilirim. Stratejik mekansal planlama için. Avrupa'dan Kuzey Amerika'ya, e, Asya'dan e, hatta Avrupa'ya bütün eksenlerde e, gelişmiş ülkelerin, hatta gelişmekte olan ülkelerin kullandığı bir e, planlama dizgesi. Bizde e, genelde imar planlaması olarak adlandırılan e, dizgeye biraz farklı yaklaşım gösteriyor ama stratejik mekansal planlama için çağdaş dünyanın, günümüz dünyasının kentlerinin e, son dönem planlama ekolü diyebilirim.
Teşekkürler hocam. Hocam çaylaklar bir soru daha sormak istiyorlar size. Bu soru yeşillik mi, yeşil alan mı?
Sorsunlar. <laughs> E, tabii yeşillik biliyorsunuz e, marul, maydanoz, <laughs> manavın ya da e, bahçıvanın şey konusu e, alanına giren bir şey, e, benzetme. Yeşillik diye e, biz plancılar olarak, tasarımcılar olarak e, ifadeyi yanlış kullanıyoruz. Çünkü doğrusu yeşil alanlar, açık alanlarla birlikte düşündüğümüz zaman. O yüzden e, yeşillik dediğiniz zaman bizim kafamızda salata canlanıyor olabilir. Plancı olarak planlama yapıyorsak, tasarım yapıyorsak tasarımcı olarak, ki bu arada yani peyzaj plancısı arkadaşlarımızla da referans vermek lazım. E, yeşillik e, <laughs> belki bir marul tarlası olabilir. Ama biz parkları, spor alanları e, gibi yeşil ve açık alanları tarifliyorsak bunlara yeşil alan dememiz biraz daha e, anlamlı. Buradaki yeşil sadece bir renk kullanımı olarak bakılmamalı.
Anladım hocam, çok teşekkürler. Hocam sizi yordum farkındayım ama son bir soru, yolun başındaki çaylak plancılara bir tavsiye verseniz bu ne olurdu?
Hmm. Ee, tabii az önceki sorunuzda hani planlama nedir diye sormuştunuz ya. E, orada cevaplamaya çalıştığım o karmaşık bileşende planlama birçok farklı alanın e, ekseninde yer alıyor. Hani e, Leonardo da Vinci bugün yaşıyor olsaydı herhalde plancı olurdu deseydik e, biraz abartmış olmazdık. Çünkü planlama mesleği oldukça e, geniş, e, kapsamlı bir meslek ve disiplin. Bu açıdan e, iyi bir plancı olabilmek için e, çok okumak, çok gezmek, Çok gözlemlemek gerekiyor ve dediğim gibi geçmiş, bugün ve gelecek arasındaki hikayenin doğru olarak yazılabilmesi için plancının tüm bu bileşenleriyle bu mesleğe ve bu disipline ciddi yaklaşması gerekiyor. O yüzden size son bir tavsiye olarak çok okuyun, çok çalışın ve çok gezin, öğrenin diyeceğim. Planlama eşittir tüm bunlar çünkü.
Teşekkürler hocam. Evet hocam, beş soru beş cevap serimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Biz çaylaklara vermek istediğiniz başka tavsiyeler var mıydı?
Teşekkür ediyorum. Oldukça seri, hızlı ve faydalı bir şey, etkinlik oldu bana göre. Diğer etkinliklerde yine tekrar görüşmek dileğiyle ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler hocam.
Plancı seni, plancı seni.